Herkese günaydın. Umarım iyisiniz. Keyifli bir gün geçecek umarım herkes için. Bu güzel sabahta sizlere çok merak edilen bir konudan bahsetmek istiyorum. Herkes bana bunu yazıyor, bunu soruyor. Dişlerimi aşındırmadan, kendi öz dişime dokunmadan gülüş tasarımı yapabilir misiniz diye merak ediyor kişiler. Gülüş tasarımı yapabilir misin? Dişimin rengini değiştirebilir misin? Uzatabilir misin? Aralığı kapatabilir misin diye soruyor kişiler. Son senelerde çıkan bu teknikten bahsetmek istiyorum. Öncelikle bazı kişilerin dişleri kısa ve içeride oluyor. Veya ne oluyor? Gülünce yandaki dişleri görmüyoruz. Kara delikler oluşuyor. Diş yüzeyleri düz, dudak desteği desteklemez halde içeride dişler olunca dudak da desteksiz. Kişi dışarı çıkarmak, biraz daha uzatmak istiyor. Gençse dudağı güzelleştirip daha sempatik hale gelmek istiyor. Eğer yaş da biraz ilerlediyse, dişler çatladıysa dişi daha genç hale getirmek istiyor. Bu tekniğimizde şöyle yapıyoruz. Kişiden özel ölçüler alıyoruz bilgisayar destekli tekniklerle. Sonra çizimler yapıyorum, bilgisayar üzerinde dizaynlar yapıyorum ve elle özel mumlarla hazırlayıp kişinin ağzına bu mumları koyuyoruz. Ne dedik? Dişine dokunmadık. Dokunmadığımız dişin ön yüzüne yapıştırarak dizaynları yapıyoruz. Bu sayede ne oluyor? Kişinin rengi, şekli değişmiş oluyor. Diş içerideydi, dışarı çıkmış oluyor, dudak desteklenmiş oluyor. Yaşımız ilerlemiş halde dudakta ince kırışıklar başlayınca bu ince kırışıkları da önemli oranda azaltmış oluyoruz. En büyük güzelliği ne? Kendi öz dişimize dokunmamış oluyoruz. Neye dedik? Bu vakalar eğer diş içerideyse, kısaysa uygulanır. Farz et ki dişlerimiz çok fırlak veya çok çapraşık. O zaman dişleri şeffaf plaklarla biraz düzeltmek lazım, ortodontik tedavi. Belli seviyelere getirmek lazım. Ondan sonra dişe dokunmadan yapılan gülüş tasarımını yapabiliriz. Göreceksiniz, çok farklı örnekler sunacağım size. Önceleri, sonraları. Ve kişi ne kadar değişiyor sadece diş yaptırarak. Amaç şu. Bir, hekim ile kişinin birbirini anlaması lazım. Kişi önce kendini anlatıyor. Diyecek ben böyle istiyorum, şunu istiyorum. Ve rengini, şeklini, boyunu hep beraber hekimle konuşuyoruz. Kişinin istediğini hekim iyi anlıyor ve ona göre bir tasarım yapıyor. Gerçi hekimin bildiği doğrular var. Doktorunuza da her zaman hak vermek lazım, izin vermek lazım onun yaptığı tasarımları görmek için. Ve ağızda bu tasarımları gördükten sonra da işlemi bitiriyoruz. Bu işlem aşağı yukarı bir haftada bitiyor ve hekimi 3 defa ziyaret ederek. Ancak bazı durumlar var ki kişi bazen yurt dışından geliyor. Sabahtan akşama kadar bile 6 tane 10 tane dişin gülüş tasarımı bitebilir. Eğer kişinin muayenehanesinde bir laboratuvar varsa, laboratuvar ne demek? Laboratuvar dişlerin yapıldığı mutfaktır. Bazı hekimlerde bu laboratuvar kişinin muayenehanesinde olur ve böylece anlık düzeltmeler hemen yapmak mümkün olur. Biliyorsunuz vakit çok önemli, hepimiz için vakit önemli. Kısa vakitte mükemmel işler çıkartmak istiyorsak böyle çalışmalara gitmemiz lazım. Gülüş tasarımı sayesinde kişi gençleşir, kendine olan özgüveni artar ve karşıya daha çok pozitif enerji verir. Unutmayın, bu estetik bir ihtiyaçtır, sağlık ihtiyacı değildir. Sağlık ihtiyaçları çözülüp, diş etleri sağlıklı hale getirilip ondan sonra kişi ruh sağlığını iyileştirmek için bu yöntemlere başvurur. Gülüş tasarımında insanların başka korktuğu konu şudur. Acaba nasıl olacak? Acaba kötü mü olacağım şu an olduğumdan gibi ondan korkarlar. Veya abartı mı olacak? Doğal olmayacak mı? Eğer doğal renkler yaparsan, yüzey karakteri girersen, şeffaflık girersen çok doğal olur. Kimse anlamaz. Ben çok doğal vakalar yapmayı seviyorum. Bakıldığı zaman diş eti uyumu güzel olan, bakıldığı zaman belli olmayan kişiler diyecek ki ne kadar güzel dişlerim var, ancak anlamayacaklar yapıldığını. Diğer yandan da çok beyaz diş istiyorum Çağdaş Bey diyen kişiler var. Onları da anlayışla karşılıyorum. Beyaz istiyorsanız size beyazı doktorunuz verecektir. Unutmayın, hiçbir zaman ilk intiba yapmak için ikinci bir şansımız olmayacaktır. O yüzden gülüşünüzden memnun değilseniz lütfen doktorunuza danışıp bu konu hakkında çare arayın. Çok teşekkür ederim. Güzel bir gün diliyorum. Umarım gününüz güzel geçer. Başka konularda görüşmek üzere. Sevgiler.